InDesign programımız arkadaşlar, mesela çoklu sayfa tasarım programı. Yani ne yapabiliyoruz burada? Gazete yapabiliyoruz, dergi yapabiliyoruz, katalog sayfası yapabiliyoruz veya yayın evleri kitap yapmak için kullanıyor. Şu şekilde bir new document diyelim. Sayfa açalım. Hemen new document kısmımız 3'e bölünüyor arkadaşlar. Print baskı için, yani basılı kağıtlar var burada. Uluslararası kağıtlar var. Web kısmında web ile alakalı boyutlar var. Neden kullanıyoruz burayı? Çünkü bir e-dergi, e-katalog yapmak istiyorsak buradan bir sayfa yapısı seçip ona göre çalışmamızı yapabiliriz. Aynı şekilde mobilde de bu var. Yani işte telefonunuzda okuyacağınız bir kitap olabilir veya bir dergi de olabilir tabii. Burada telefon ve tablet boyutlarımız var. Buna göre de çalışma yapabiliyoruz. Ama tabii en sık kullanılan kısmı print kısmı. Print kısmının avantajı oluyor çünkü. Nasıl bir avantajı oluyor? Hala tabii özellikle kataloglar basılı olarak çıktığı için buradan örneğin mesela A4 boyutunda bir katalog yaptın. Bu yaptığın kataloğu ne yapabiliyorsun? Aynı şekilde daha düşük çözünürlüklü kaydedip internette de yayınlayabiliyorsun. Web sayfanda da yayınlayabiliyorsun. Tabii web sayfanda mobil uyumlu olduğu için ne oluyor? Telefonda da aynı şekilde yayınlamış oluyorsun. Yani printte yaptığın bir şeyi yüksek kalitede olduğu için baskı kalitesi kaliteyi biraz daha düşürüp A4 sayfasını zaten full screen olarak web sitesine gömebiliyorsun. Ne oluyor? Her platformda kullanabiliyorsun. Öyle bir avantajı oluyor. Bundan söyleyelim. Sadece web ve mobil özel bir şey yaptıysan, hani resimleri de yüksek kalitede kullanmadıysan sadece burada çalışır ama. Tabii ki bazı projelerde sadece dijital oluyor. Hani günümüzde. Onda da bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi 3 platform çalışacaksak buradan yapmamız lazım. Şimdi A4 sayfası açacağım mesela. A4 sayfasının burada boyutları geldi. Çoklu sayfa programı olduğu için kaç sayfa açacağımızı şuradan belirleyebiliyoruz. Şimdilik 12 yazıyorum. Burada Start Page Now diye bir kısım var arkadaşlar. Normalde mantık olarak tabii ki birden başlaması lazım. Doğru mu? Evet, birden başlar ama burada çoklu sayfa olduğu için işte 64, işte 128 daha da artabilir. Böyle sayfalar olabiliyor. Şimdi bu kadar sayfa çalışacağınız zaman işte buraya görseller geliyor, grafikler geliyor, logolar geliyor. Bilgisayarınız çok iyi bir makine değilse kasabilir. Orada iki parta bölebilirsin mesela. İşte örnek veriyorum, 64 sayfalık bir dergi veya katalog. Sen bu 64 sayfayı şöyle çalışabilirsin. 32 sayfa diyorum. 32 sayfa. Birinci sayfadan başlasın. Buraya kadar okey. Sonra bir doküman daha açıyorsun. 32 sayfa aç diyorsun.
33'ten başla diyorsun. 33, 34, 35 diye devam ediyor. Burada açacağın sayfalar. Ne oluyor? Toplamda 64 sayfa oluyor. Ama sen 32 sayfa çalıştığın için daha hızlı, daha rahat çalışabiliyorsun. Şurada kolon sayısı var. Kolon sayısı ne? Bundan bahsedelim. Kolon sayısı şu arkadaşlar. Hemen görsellerden açabiliriz. Dergi sayfası. Diyorum ki dergi sayfası. Bunu görmüşsünüzdür aslında. Dergilerde arkadaşlar kitap gibi yazılar ne oluyor? Soldan sağa düz bir şekilde akmıyor değil mi? Şu şekilde bak 1, 2, 3 tane var burada. Hemen gösterelim. 1, 2, 3 tane var. Burada 2 kolon var gibi. Şu şekilde kolonlar şeklinde. Bak 1, 2, 3. Sol sayfa. Sağ sayfa aynı şekilde 1, 2, 3. Bu şekilde arkadaşlar dergilerde kolonlarımız oluyor. Yani şu yazıların böyle akmasına kolon diyoruz. Ve sıklıkla fark ettiyseniz 3 kolon, en çok 3 kolon kullanılır. Hani duruma göre 2 veya 4 olabilir. Ondan da hemen bir tane açalım. Bak burada mesela şurada 2 kolon kullanmış. Ama duruma göre bu artabilir, azalabilir ama en çok kullanılan 3 kolon. Aynı şuradaki gibi bak. 3 kolonlu 3 kolonlu yapmış. Bu şekilde arkadaşlar kolonlarımızı belirleyebiliyoruz. 3 yaptım. Column gutter ne? İki kolon arasındaki boşluk mesafesi değil mi? Şu kolonla şu kolon arasındaki boşluk mesafesine column gutter diyoruz. Burayı 5 milim olarak belirledim. Yani standart diyebiliriz aşağı yukarı. Margin dediği boşluklar. Sayfanın üst boşluğu, alt boşluğu, iç boşluğu ve dış boşluğu. En yüksek boşluk mesafesini top alır. 18 yazıyorum. 16 yazıyorum. İç ve dış boşluk aynı olabilir. 12, 12 mesela. <clears throat> Bu şekilde yaptım. 18, 18, 16, 12, 12. Bleed kısmı. Bleed kısmı taşma payı arkadaşlar. Bu Illustrator'da da var aynı şekilde. Bir sayfanın üst, alt, sol, sağ dört tarafına da taşma veriyoruz. Ne kadarlık bir taşma veriyorum? Örneğin 5 milim. 5 milim de standarttır.
Şöyle sayfanın bakın üst, alt, sol, sağ. 4 kısmına da 5 milimlik bir taşma veriyorsun. Şöyle bir arka plan fotoğrafım var diyelim. Bu fotoğrafı böyle 0'a 0 koymuyorsun. Üstten taşırıyorsun, soldan taşırıyorsun, sağdan taşırıyorsun, alttan taşırıyorsun. Neden? Şundan arkadaşlar, bu basılacaksa böyle 0'a 0, tam 0'a 0 A4 boyutunda koyarsan kağıtlar böyle bir kıl inceliğinde diyelim 0,1 milim üstten, alttan, soldan, sağdan uzun gelebilir. Uzun gelirse ne olur? Orası çizgi şeklinde beyaz gelir. Böyle bir hatayı önlemek için taşma payı kullanılır arkadaşlar. Arka plan bir tık dışarı taşırılır. Yani sayfanız tam A4'e basılacak ama 0'a 0 değil, dışarı taşırarak arka planlara eklersiniz. Mantık budur. Yani burası aslında basılı materyallerde ekleyeceğimiz bir kısım. Standart olarak 5 milim. Create dediğimizde sayfamız geliyor. Bu şekilde geldi arkadaşlar. Burayı biraz daha. Sayfalarımız bu şekilde. İşte birinci sayfadan kaç sayfa açtık biz ya? 64 mü kaldı en son? 64. sayfaya kadar böyle. Birinci sayfa niye tek geliyor? Birinci sayfa kapak sayfası çünkü. Birinci sayfa kapak sayfası olduğu için tek başına geldi. Sonra ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sayfalarımız devam ediyor. Yan yana gelecek sayfalar. Hani bu dergi, gazete neyse basıldı diyelim. Kapaktan sonra yan yana gelecek sayfa ne? 2, 3. Sonra 4, 5. Bu şekilde yan yana geliyorlar. Ben daha az sayfalı bir şey açayım. Print. 6 sayfa. Kolon 3. 5 dedik. Buraları 18 yapmıştık. 18, 16, 12, 12. Burayı ne yapmıştık? 5. Tamam. Şimdi burası yine kontrol panelimiz. Adobe'de zaten genel geçer bir standardımız var. En üstteki kısım kontrol paneli oluyor. Sol tarafta araçlarımız oluyor. Sağ tarafta paneller oluyor. Bu hiçbir şekilde değişmiyor arkadaşlar. Burada araçların olur. Sen bir aracı tıkladığın zaman bu araçla ilgili özellikleri yukarıdaki kontrol panelinden değiştirebilirsin. Yukarıdaki kontrol panelinden özellikleri değiştirip sahnede işlem yapıyorsun. Bir de panellerimiz var. Duruma göre de panelleri kullanabiliyoruz. Yani genel olarak yapı araçlarla, araçlardan mesela seçtin, işte text'i seçtin. Buradan kontrol panelinden özelliğini değiştirdin. Sonra sahneye geldin, uyguladın.
Yapı bu şekilde dönüyor. Araçları seçiyorsun. Özelliğini kontrol panelinden değiştirebilirsin. Sahnede işlem yaparsın. Mantık bu. Gerekiyorsa da panellerden işlem yapabiliriz. Hemen bir sayfa mesela nasıl oluşur? Buna bakabiliriz. Basic bir sayfa oluşturalım. Bir haber sayfası oluşturmak istiyoruz mesela. Şurası arkadaşlar çarpılı olanlar resim kutusu. InDesign'da şöyle bir kural var. Her şey kutu içine geliyor. Yani sen burada bir resim mi istiyorsun? Önce bir resim alanı açıyorsun. Buradan Rectangle Tool'la ne yaptım? Bir resim kutusu açtım. Resim kutusunu açtıktan sonra buraya resim çağırabiliriz. Bunun da nedeni var arkadaşlar aslında. Çünkü haberin fotoğrafı gelmemiş olabilir. Hani Milliyet'te staj yapmıştım ya daha önceden. Yıllar yıllar önce. Burada arkadaşlar haber gelmeden size bir görsel kurgu hazırlatabiliyorlar. Diyorlar ki işte şurada resim olacak. Tamam, okey. Burada resim olacak. Ne yapıyorsun? Bunu da sarı yaparız genelde. Bu resim alanını böyle belirtirsin. Ondan sonra mesela önden text gelebiliyor çünkü. Tam tersi de olabilir. Ama bu şekilde olduğunda ne yapıyorsun? Text'i hazırlıyorsun. Fotoğraf geldiği zaman belli ya yeri. Kutuyu seçiyorsun işte. File'dan place deyip fotoğrafını çağırıyorsun. Bu sana ne sağlıyor? Tasarımı bitirmeni sağlıyor. Fotoğraf gelsin, yazı gelsin beklersen olmaz, işi yetiştiremezsin. Hemen bu şekilde fotoğraf kutunu açıyorsun. Text'in geldiyse buraya text'ini yerleştiriyorsun. Text'in de gelmemiş olabilir. Yine tasarımı bitiriyorsun. Nasıl bitiriyorsun? Sadece başlık geliyor. Hemen öylesine bir başlık yazalım. İstanbul'da deprem korkusu diyelim. Buradan fontumu değiştiriyorum. Başlıklarımız ne oluyordu? Genelde bold, black, kalın şekilde oluyor. O yüzden haber başlığı olduğu için şöyle kalın bir şekilde yerleştirdim. Burada mesela deprem kelimesine vurgu yapmak istiyoruz. Daha ön plana çıkarmak istiyorsun. İstanbul'da olabilirdi. Buna vurgu yapacağız. Kırmızı yapacağım. Aşağıda da text olacak değil mi? Aşağıda text olacak. Bunu nasıl yapacağız? Onu da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sadece başlık geldi. Dediler ki bunu bu arada şöyle olur. Mesela bu şekilde bir kağıt düşünün. Şurası resim alanı olacak değil mi? Aynı bu şekilde kutu şeklinde çizilmiş. Üstünde çarpı var. Buraya başlık denilmiş. Buraya da çizgi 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 text olacak. Görsel yönetmen, gazete veya derginin görsel yönetmeni bunu size verir. Görsel yönetmen ve sayfa tasarımcısı siz değilseniz görsel yönetmen size bunu verir. Siz de bu şekilde hazırlarsınız. Burada resim alanını hemen belirtilsin. Sadece başlık var mesela. Text gelmedi. Text içinde text alanını böyle açarsın. Buraya ne yerleştireceksiniz? Tüm dünyada bu bu şekilde yapılıyor. Buraya ne yerleştireceğini InDesign şu şekilde ayarlamış. Buraya tutucu metin, yani orijinal yazı gelmeden önce buraya lorem ipsum dediğimiz bir yazı yerleştiriyoruz. Yani bir anlamı olmayan yer tutucu metin diye Türkçe'ye çevrilmiş olan lorem ipsum buraya yerleşiyor. Bu metni nereden çağırıyoruz arkadaşlar? Şöyle type kısmında en alttan bir üstte fill with placeholder text. Ne diyor burada? Örnek bir yazıyla kutuyu doldur. Örnek bir yazıyla kutuyu doldur dediğimiz zaman buraya bu şekilde metin gelir. Orijinal yazı geldiği zaman sen bunu hemen değiştirirsin. Burada tasarımın nasıl olacağını bu örnek metinde yapabiliyorsun. Çünkü sen tasarımcısın ya. Burada tasarımı ayarlıyorsun. Örneğin şu kolonların boşluğu 5 olacaktı değil mi? Bakın beyaz oktayım. Buradan hemen 5 yapıyorum burayı. Kolonumun da 3 olmasını istiyorum. Kolonumun 3 olması için şurada 1 yazan yeri artırıyorum. 3 yaptım. Tamam. Fontumuz mesela Serhat şöyle bir font olmasını istiyorum. Fontumu da ayarlıyorum. Font boyutumu da ayarlıyorum. Ben tasarımımı hazırlamış oluyorum böylece. Fontumu ayarladım. Burada işte arasındaki boşlukları ayarladım. 3 kolon olmasını ayarladım. Başka ne isteyebilirim mesela? Başka şunu isteyebilirim. Buradaki işte ilk harfin büyük olmasını. Hani gazete dergilerde mutlaka görmüşsünüzdür. Burada işte 3 şöyle 1, 2, 3. 3 satır boyutunda bir harf olur. Yani ilk harf bu şekilde başlar. Bunu da şöyle yapıyorum. Hemen seçtim ilk harfimi. Ctrl Alt R. Rize'nin R'si. Ctrl Alt R yaptığımda Drop Caps kısmına beni atıyor. Burada lines ve characters var. Character kaç karakter? Birinci karakteri istiyoruz ya, 1 yazıyorum. Lines satır. 1, 2, 3. 3 satır boyutunda büyütmesini istiyoruz ya.
2, 3 yapıyorum. Yani birinci karakteri 3 satır boyutunda büyüt. Preview'a tık atarsak ne olduğunu hemen görebiliriz. Çünkü preview ön izlemeydi. Bu şekilde büyüttü. Tamam. OK'ye basıyorum. Sonra beyaz okla boş bir yere tıklıyorum. Bakın bu şekilde D harfimiz geldi. Hemen bir tane resim atıp baskıda nasıl duracağına da bakabiliriz. Çünkü bu çarpılar, bu çizgiler aslında yok. Onu da göstereyim hızlıca. Deprem. Resim nerede? Neyse. Örnek bir resim alalım. Orijinal fotoğraf lazım bize. Bu resmin ön izlemesi. Orijinal fotoğraf değil. Yeni sekmede aç. Orijinal fotoğraf bu. Farklı kaydet. Eğitimde bunlara da bakıyoruz. Bir fotoğrafın gerçek boyutunda nasıl indireceğiz? İşte Google'un içinde orijinal boyutlarda fotoğrafı nasıl bulacağız? Veya hangi sitelerden Full HD veya baskıda kullanabilecek kalitede fotoğraf nasıl indiririz? Tamamen ücretsiz olarak. Böyle siteler, böyle kaynaklar var. Normalde Google'dan pek fotoğrafta indirmiyorum ama şimdi hızlı olsun diye böyle yaptım. Kutucuğumu seçtim. Ctrl D arkadaşlar. Ya da File'dan Place yaptığımızda hemen kutucuğumuzun içine resmi çağırabiliriz. Kutucuk seçili. Ctrl D yapıyorum. Masa üstünden deprem. Şunu seçtim. Fotoğrafım böyle geldi. Şimdi fotoğraf geldiğinde bu kutucuğa sığdırmamız gerekiyor. InDesign'da böyle bir durum var. Fotoğraf kendi orijinal boyutunda geliyor. Bu kutucuğun içine sığdırmak için şunu yapıyoruz. Sağ klik yapıyorum. Sağ klik yaptıktan sonra fitleme diye bir kısmımız var. Fitting. Fitting'de en üstteki Fill Frame Proportionality resmi kutuya sığdır demek. Bunu yaptığımda resim direkt bu kutunun içine bu şekilde sığıyor ve kullanılabilir hale geliyor. Bir sayfaya sığdırayım şöyle. Sayfayı bu şekilde sığdırdım. Bakın bir sayfa yapmış olduk. Bir haber sayfası. Hemen şöyle inceleyelim.
Şimdi şuradaki kolonlar, buradaki kolonlar tavsiye niteliğindeydi. İşte resmimiz bu şekilde. Başlığımızı koyduk. Buradaki metnimizde de ilk harfimizi büyüttük. Peki baskıda böyle mi duracak? Dedim ya, baskıda şuradaki çizgiler, üstteki boşluk. Biz mesela fotoğrafımızı böyle yapmadık, değil mi? Böyle yapmadık. Fitting diyelim. Çünkü şu bizim sayfa sınırımızdı. Sayfamız şu sınırda kal. İşte soldan bu, sağdan bu, alttan da şu sınırda kalmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde ayarladık. Baskıda nasıl görünecek? Baskıda nasıl görüneceğini W'ye bastığımda görebiliyorum. Bu sayfa basılırsa arkadaşlar bu şekilde görünecekmiş. Hızlı bir şekilde bir sayfa tasarımı yaptık. Moda tasarımda da kullanılabildiği için böyle desen çalışmaları da yapabiliyoruz. Şimdi bu deseni mesela hem tişörtte kullanabilirsiniz, her şeyde kullanabilirsiniz. Hem tişörtte, moda tasarımda kullanabilirsiniz. Hem de bir üründe veya bir banner'da, yani web banner'ında kullanabilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz. Bir arka plan veya tekstil tasarımı olarak. Onun dışında şöyle arka plan var. Karakter çizimi arkadaşlar. Karakter çizimleri yapıyoruz. Mutlaka bir karakter çizimimiz oluyor. Şöyle bir pandamız var. Sempatik. Penguenimiz vardı. Böyle bir karakterimiz var. Taş devri. Logolar. Logo çizimlerimiz oluyor. Çünkü bunlar tabii örnek logo. Ben kalmış.
Hocam bu arada arkadaşlarımızdan biri bir soru sormuş. Dijital pazarlama için katalog veya da e-broşür hazırlarken InDesign'da nelere dikkat etmeliyiz tarzında bir soru gelmiş.
Tabii. InDesign'da e-katalog veya
Yani katalog ve broşür, e-broşür hazırlarken InDesign'da nelere dikkat etmeliyiz tarzında bir soru sormuş Fatma Hanım.
tabii. Şimdi e-katalog hazırlarken arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Fotoğrafların çok yüksek kalitede olmasına gerek yok. Çünkü dijitalde yayınlanacak ya. Dijitalde yayınlandığı için hani fotoğrafı alıp şurada bir sekmeye de atsak açılıyor ya. Sekmeye attığınızda burada nasıl bir kalitede ona bakmanız gerekiyor. Eğer ekranınızda iyi bir kalitedeyse diğer ekranlarda da iyi kalitede olacaktır. Resim konusunda çok büyük bir sıkıntı yok. E, çalışmayı açarken de şunu yapmamız gerekiyor. Bleed dedim, yani taşma payı dedim. Bu taşma payı olayları baskı için geçerli. Normalde File New Document, sen web ortamında bir şey yapacaksan, bakın webde de A4'ümüz var.
Pikselde kalabilir. Çünkü webde ölçümüz piksel aslında. Bleed kısmı bakın 0. Slug kısmı da 0 oluyor. Bu taşma payı kısmını kullanmıyoruz. 0'a 0 kullanıyoruz. Çünkü çalışmamız neyse aynısı yayınlanacak ya. O yüzden webde çalışma yaparken e-katalog olsun, e-kitap olsun, bunları yaptığımızda burada sadece margin kısmını kullanıyoruz. İşte sayfanın üstü, altı, solu, sağı. Buradaki boşluğu kullanıyoruz. Bu da genellikle arkadaşlar eşit veriliyor veya üst kısmı bir tık fazla verebiliriz. Üst kısmını sayfanın. Çünkü buradaki işte iç kısımlar veya sol kısımlar veya alt kısımlardaki değerlerin farklı olmasının aslında biraz baskıyla da bağlantısı var. Onu daha detaylı derslerimizde gösteriyorum. Onun dışında arkadaşlar buradaki boşluklarımızı normal şartlarda dijital için eşit bırakabiliyoruz. Orada bir problem yok. Şöyle mesela. Kaç sayfa olacak? 12 sayfa olacak. Kaç sayfa olacaksa açabiliriz. Mesela basılı işlerde işte 8 sayfa 8 sayfa şeklinde gitmesi lazım. Çünkü yoksa işte kağıt boşa gider vesaire. Ama siz dijital işlerde şunu yapabiliyorsunuz. 16 sayfaysa 16 sayfa açabiliyorsun. Çünkü kullanıcı kaç sayfa verdiyseniz onu görecek. İşte 16 sayfalık çalışmayı açtım diyelim. Yukarıdan aşağı gittik. Sayfaları tek tek vereceksek, yani kullanıcıya tek tek göstereceksek sayfaları bir problem yok. Aynen böyle görür. Ama tabii şunu da isteyebilirsiniz. Page in Pages diye bir özelliğimiz var. Yüz yüze bakan sayfalar, yani ilk kapak sayfasından sonra ikinci, üçüncü sayfa yan yana gelsin. Çünkü dijitalde bu da kullanılıyor. Bu da kullanılıyor ama şuna dönüldüğünü söyleyebilirim. Nedenini açıklayacağım. Page in Pages'i göstereyim. Bu da Page in Pages. İlk sayfadan sonra, yani şuraya tik attığımızda iki sayfa yan yana geliyor. Bu kapak sayfası. Şunlar da yan yana gelen sayfalar. Hani normal basılmış katalogdaki gibi. İkinci sayfa, üçüncü sayfa. Bunları böyle yan yana gösteriyorsun. Ama şimdi yan yana gösterdiğinde tamam, kullanıcı buna masa üstünden bakacaksa okur. Orada problem yok. Ama kullanıcı sayısı artık ne oldu arkadaşlar? Genel kitle tüketicimiz mobilden çok fazla giriyor. Hani bu oran onlardan 15'lerden 20'lere, 30'lara, 50'lere, hatta 50'leri geçmeye başladı. Yani mobil kullanıcı sayısı çok fazla olduğu için şu mantık değerini kaybediyor.
Şu şekilde yayınlayanlar daha avantajlı. Çünkü bu şekilde yayınladığında ne oluyor? Telefondaki mantığa dönüyoruz. Telefonlarımız zaten yukarıdan aşağı bir dikdörtgen şeklinde ekrana sahip olduğu için çevirmediğimiz sürece. Hemen kullanıcı mesela girdi, internet sitesine girdi veya sayfaya girdi. Bu şekilde telefondan da okuyabiliyor, masa üstünden de okuyabiliyor, başka bir platformdan da, tabletten de okuyabiliyor. Fark etmiyor. Bu şekilde yapıldığında, yukarıdan aşağı yapıldığında her türlü senin çalışmanı rahat bir şekilde görüntüleyebiliyor. En küçük ekrandan en büyük ekrana kadar. Özellikle buna dikkat edilmesini söyleyebilirim. Bu şekilde daha rahat okutur. Başka soracağı bir şey var mı öğrencimizin?
Bence yok hocam. Illustrator'dan tekrar devam edebilirsiniz. Ha, teşekkür etmiş. Bir de
Illustrator, Photoshop ve InDesign'ı birlikte kullanırken doğru sıralama ve iş akışı nasıl olması lazım? Birlikte kullanırken. Şimdi şöyle bir şey. Photoshop programı zaten bizim olmazsa olmaz ama yardımcı bir programımız. Yani ana program ne? Grafik tasarımda Illustrator. InDesign kullan, Corel kullan, fark etmez. Photoshop bizim olmazsa olmaz bir yardımcımız tüm programları kullanırken. Neden? Çünkü fotoğrafa kendime pratik yaparken nelere dikkat etmem lazım? Tamam. Şöyle söyleyeyim. Photoshop'a her türlü şöyle ihtiyaç duyuyoruz. Illustrator'da mesela çizimi yaptım vesaire, görsel bir şey kullanacağın zaman Photoshop'a gidiyorsun. InDesign'da aynı şekilde arkadaşlar. InDesign'da mesela çalışma yapıyorsun ya, fotoğrafı yine Photoshop'ta düzenleyeceksin. Çünkü fotoğraf programımız Photoshop. Fotoğrafı orada düzenledin. Gelip buraya aktarıyorsun. Burada herhangi bir şey yapmıyorsun. Fotoğrafa müdahale etmiyorsun yani. Burada sayfa tasarımı yapıyorsun. İşte Illustrator'da kurumsal kimlik yapıyorsun. Mesela arka plana ihtiyacın var veya ambalaj tasarımı yapıyorsun. İşte bir arka plana ihtiyacın var. Arka planı Photoshop'ta kaydedip Illustrator'a alıyoruz. O yüzden sıralama genelde şu şekilde olur. Öğrenim mantığı da şöyledir. İlk başta Photoshop, daha sonra Illustrator'da kendini geliştirirsin. En sonunda InDesign'da. Neden? Çünkü fotoğrafı bilmek zorundasın. Illustrator'da kullansan, InDesign'da kullansan önce Photoshop'u bilmek zorundasın. Kural 1. 2. Sektörde en çok yapılan şeyler ne? Veya bir firmaya logo yapacaksın, antetli kağıt yapacaksın, kurumsal kimlik yapacaksın. Illustrator'ı kullanman gerekiyor, değil mi? Illustrator'ı kullanman gerektiği için de ikinci sırada Illustrator'ı iyi bilmen gerekiyor. Sen Illustrator'la bu şekilde bir kurumsal kimlik hazırladın. Bu şekilde bir kurumsal kimlik hazırladığında artık firma senden ne isteyebilir? Katalog isteyebilir. İşte firmanın tüm kurumsalları hazır vesaire. O senenin kataloğunu isteyebilir. Bu sefer çoklu sayfaya geçiyoruz, değil mi? Bu sefer InDesign'a geçmemiz gerekiyor. Sıralama budur. Umarım yardımcı olmuşumdur.
Fatma Uzunoğlu. Başka sorunuz var mı arkadaşlar?
Hocam isterseniz Illustrator'ı toparlayıp bugünü de sonlandırabiliriz.
Illustrator'da. Hı,
Çünkü son 15 dakikamız, size de bilgisini vermek istedim. Teşekkür ederim.
tabii. Illustrator'da gördüğünüz gibi arkadaşlar finalde en son bu şekilde kurumsal kimlik yapıyoruz. Yani bir firmanın logosundan başlayıp antetli kağıdı, ondan sonra bu antetli kağıdın yani A4 kağıdının içine yerleştirildiği kapaklı dosyamız var. Kapaklı dosyası. Daha sonra şunlar ekstra işte CD'si falan da olabilir firmanın. Kart vizitini yapıyoruz, mutlaka lazım çünkü. Hemen önereceğim. Şu şekilde bir zarf. Bir zarf mesela. Çünkü bu A4 kağıdı resmi bir yazışmanız olacak diyelim. Bu A4 kağıdını ne yapıyorsunuz? Kendi resmi zarfınıza koyuyorsunuz, işte X bir firmaya göndermeniz gerekiyor. Başka burada kapaklı dosyamızın içine örnek olarak koyulmuş gibi. Toparlayacak olursak şöyle arkadaşlar işte. Logo, antetli kağıt, kapaklı dosya, kartvizit ve zarf. Bunları mutlaka yapıyoruz.